Merhaba, ben uzman klinik psikolog İlke Erdaş. Bugün sizlere altı yaşından daha küçük olan çocuklarınızı psikoloğa götürmeden önce neleri yapmamanız gerektiğini anlatmak istiyorum. Burada yapılan önemli iki tane hata vardır. Sıkça karşılaştığımız iki tane hatadır bu. Bunlardan birincisi hiçbir açıklama yapmadan çocuğu psikoloğa getirmektir. Çocuğa hiçbir açıklama yapılmadığı takdirde çocuk birdenbire kendini tanımadığı bir yerde, tanımadığı bir insanla bulur. Bu çocuk için oldukça kaygı vericidir. Aynı zamanda daha süreç başlamadan çocuğun süreci reddiyle sonuçlanabilen olumsuz sonuçlara yol açabilir. Yapılan ikinci hata ise çocuğa yalan söylemektir. Şimdi bir misafirliğe gideceğiz. Şimdi bir teyzeye gidiyoruz. Ya da benim doktoruma gideceğiz. Gitmişken doktor seni de görmek istedi gibi ifadeler sıklıkla söylenen ama yanlış olan ifadelerdir. Bu ifadeler de çocuğun en başta kendi ailesine olan güveninin zedelenmesine yol açar, kaygısını arttırır ve aynı şekilde psikologla kuracağı ilişkiyi daha en başından bozar. Peki ne yapmalıyız? Çocuğa suçlamayan bir ifadeyle nereye gidileceği, ne amaçla gidileceği, orada ne yapılacağı kısaca anlatılmalıdır. Hatta oraya başka çocukların da gittiğinin vurgulanması çok yerinde bir anlatım olacaktır. Mesela bazı konularda zorluk yaşıyoruz. O yüzden bir oyun terapistine gidebiliriz. Oyun terapisti çocuklarla ve ailelerle konuşan biri. Aynı zamanda oraya başka çocuklar da gidiyor, biliyor musun? Ve onun oyuncaklarla dolu kocaman bir odası var demek harika bir anlatım olacaktır.